Merhaba arkadaşlar, ben de Doukaan size Minecraft Survival Games ve Survival Games'in yani şu bu map'teyiz arkadaşlar. Ee, geçen el galiba makroya öldüm. Yani makroya öldüm. Taş kılıç ama o, onu alacağım ben. Aldım. Rotam yok ol, olmadığı için e, iyi ki taş kılıcımız oldu. Ah, çok güzel. Ya o kadar iyi seti yokmuş ama işte neyse. <clears throat> Adamlara rushlayacağım çünkü benim e, rotam yok map'te. Orada emelik bulduk. Sağ diyelim bunu da.
Nice. Nice.
Hem zaten taş kılıcımız var. Ee, onun ayakkabısını ve kaskını istiyorum ben. Kaçma kız. Ha, onlar kapışacak, ben de arkalayacağım. Yani o da iyi mantık. Öldün, o da gelecek şimdi. Ha, gelmemiş. Orada kapışma var. Atın aşağı. Eşyalarımı ben aldım. Şimdi buraya gel sen de. Olta yokmuş. Bunu da kestik. Golden Apple yememe gerek yok belki. Bence. Belki. İki tane elmasımız var. Gidip bir tane elmas kılıç yapalım. İlk önce şunları bir yakalım. Domuz eti. Elmas. Eh, elması. Şunu da attık. Şunu şöyle at at at. Yemekler şöyle. Lan. Hı. Ok şuraya. Yan. Yan. Tamam. Yani ortaya gidip ee, ortaya gitmeyelim. Orada galiba crafting table vardı. Onu bir alalım. Yeah. Crafting table, oradaki craft, crafting'e gidelim. Ee, bayağı iyi e, arkaladık. Yani aynen bayağı iyi arkaladık işte. At şunu. Bir olta çıkmadı ben. Yani Allah alma şansımız bayağı yüksek. Yani hack çıkmazsa alırız işte. Hoppala. Neyimiz eksik? Pantolonumuz eksik. Ee, o yok ama. Neyse. Aynen aynen burada e, şey vardı. E, crafting table vardı. E, yani ben inç vardır. Yani öyle geldi aklıma, öyle geldi, crafting table olması lazım orada. Yoksa da neyse. Elmaları atalım.
Ee, şu chest'i lan alalım. Ok çıktı, demir çıktı. Ee, ça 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 ça. Heh, crafting table varmış. Biraz da ok yapalım. on sekiz tane okumuz oldu. Bir tane elmas kılıcımız var. Elmas kılıç demir kılıca benziyor. Bunu kötü yapmışlar acaba demir kılıç neye benziyor? <laughs> Elmas mı? Arkadaşlar bu video, e, bu texture pack'in de indirme linkini e, videonun altında bulabilirsiniz. İndirme linkini koyacağım. Bulabilirsem koyarım. Büyük bir ihtimal koyacağım. Buradaki boş chest. Bir olta bir olta çıkmadı ben. Ee, üç kişi kalmışız arkadaşlar. Ee, video çıkacak. Ben, ben ah, oradaki adama da gidip bir dalalım. Yani keseriz onu bence. Çünkü elmas kılıcımız var. on sekiz tane okumuz var. Alırız. Ee, ama hack falan çıkarsa alamayız işte. Problem orada. Dur değer, değmez de deneyelim. Tamam değil. Neyse. Adam bizim geldiğimizi görmüştür yani. Anlasın. Korktum lan. Ya riske girsem mi? Neyse riske falan girmeyeceğim. Gel şuraya, neredesin kız? Aldık aldık aldık. Oltası var mıydı? Oltası var, oltası var. Şurada alt olta vardı sende değil mi? İnç vardır. Heh, var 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 var, olta olta. Gel babişko. Çık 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 çık. Hadi deathmatch. Ee, demeye kaldık. Ee, iyi bir video oldu baya. Dur de beş kişi mi ne kestik? De book. De buf. De book. Ee, dört kişi kesmek kesmesi kestik. Konuşamadım. Keşke bir tane demirimiz daha olsaydı ben. Gidip ok yapalım, gidip ok yapalım. Çabuk çabuk. Yardır ortaya hadi. Ya ne kadar? on on saniye. Ya başaramam ya. Ben gidemem de. Neyse. Şunu al hadi biraz.
Neredesin kız? Oradasın. Ben bunu yerim. Ben bunu yerim. Ee, lan. G G. Ee, al işte.